Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube çekimlerime başlıyorum. Bugün sizlere çok güzel bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Hadi beraber yapalım. Öncelikle bir paket margarinimizi koyduk. İçine bir su bardağı sıvı yağımızı koyduk. Önce ikisini beraber bir karıştıralım. Oda sıcaklığında beklettim ama içi birazcık daha beklemesi gerekiyormuş sanırım. Ben bunu bir yoğurayım, geliyorum. Evet, margarinimizi erittik avucumuzda. Şimdi 2 adet yumurtanın sarısı ve 2 adet beyazı yumurtanın bir tane de sarısını ilave ediyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Sarısının bir tanesini üzerine sürmek için kenara aldım. İçine yaklaşık 2 kaşık elma sirkesi. Ben 2 adet kesme şeker de kullanacağım içinde. Toz şekerim kalmamış. Tuzumu ilave ediyorum. En son olarak tabii ki de kabartma tozumu. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, her şeyimizi yoğurduktan sonra yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 5 bardak falan un alıyor. İlave edelim. Evet, 5. bardağımı da koydum. Tekrardan yoğurmaya başlayalım. Ben dar bir kap almışım. Sizler daha bir geniş kap alabilirsiniz. Eldiveni kullanmamın sebebi ben o yağın bana elime vermiş olduğu hissi sevmiyorum. Tabii ki de tercih eden eldivensiz de yapabilir. O his ben hiç hoşlanmıyorum. Evet. Hamurumuz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Çok sert bir hamur olmayacak zaten. Bir 10 dakika bekletmemiz yeterli arkadaşlar.
Kıvamı gördüğünüz üzere bence mükemmel. Şöyle. Sanki bir kaşık daha un istiyor. Bana elime öyle geldi. Hamurum oldu arkadaşlar. Şimdi bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Sonra şekil vermeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz 10 dakika dinlendi. Şimdi yavaş yavaş şekil verme işlemine başlıyoruz. Bu şekilde. Tahtanın üzerinde yapmak istemeyen eliyle de yapabilir. Şu şekilde. Şöyle. Ah. <coughs> Sizin için bir tane daha göstereyim. Ben tek tip yapacağım. İsteyen farklı şekillerde de yapabilir. Şöyle. Böyle. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde. Böyle de yapabilirsiniz. Şekil vermek size kalmış. İsteyen küçük küçük top halinde de yapabilir. Evet arkadaşlar, ben bir tepsiyi doldurdum. Daha bir tepsiye yakın daha çıkacak şekilde malzemem var. Şimdi yumurta sarısını sürelim. Ondan sonra da çörek otu susamımızı da dökelim. Ve 170 derece fırına kontrollü bir şekilde pişirmeye gönderelim. Ben yumurtaları sürüp geliyorum. Ben susamı bu şekilde karıştırdım arkadaşlar. Çörek otuyla beraber. Siz isterseniz ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Ben sonra bunu bir kavanoza koyuyorum. Bana lazım oldukça kullanıyorum. Bu şekilde yapıp 170 derece fırına göndereceğim.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Çok sıcak şu anda, dokunamıyorum. Benden yaklaşık 50-55 adet çıktı. Sizler isterseniz tarifi çoğaltabilirsiniz, isterseniz azaltabilirsiniz. Bence mükemmel oldu altı üstü. Çok sıcak şu anda, dokunmam bile
İmkansız.
imkansız. Çıtır çıtır bakın. Dağılıyor bile elimde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Anne Yemekleri kanalıma
Like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Evet.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.